Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz yedinci bölüm fragmanından en güzel, en özel kareleri yayınlıyoruz. İşte fragman yayınlandı. Hiç de herkesin beklediği tarz bir fragman olmadı. Anlaşılan o ki Eda ve Serkan arasındaki sorunu çözmeye çalışıyor. Tabii ki sorun da Selin ve, e, hamileliği. Bakalım gerçekten de Serkan'dan mı hamile? Şimdi herkes sabırsızlıkla ikinci fragmanın yayınlanmasını bekliyor. Bakalım ikinci fragman ne zaman gelecek? Fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü fragmandan olan kareler hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.